Eşref abi, ben bir şırdan alabilir miyim?
Bir tane.
Aynen.
Hemen veriyorum. Hemen veriyorum. Küçük mü olsun büyük mü fark eder mi?
Büyük olsun.
Küçük her zaman lezzetlidir ama tamam, sen büyük istedin, büyük vereyim ben. Acı olabilir mi?
Olsun.
Tamam. Buyurun efendim. Afiyet olsun.
Sağ ol. Eşref abi, bunun yanına kekik de alabilir miyim ben?
Kekik mi? Sana kekikle ilgili bir şey anladı mı? 10 gün oldu veya olmadı. Bir hanımefendi girdi, beyefendi yanında. Bunlar yeni evli çiftlermiş. İnternette okumuşlar Şırdancı Eşo mevzusunu. Eşo kim dedi? Ben dedim buyurun. Hanımefendi dedi ki abi dedi işte biz Adana'da nasıl yeniliyorsa biz öyle yemek istiyoruz. Tabi ablacığım dedim. Hemen çıkardım buradan şırdanı. Verdim. Beyefendiye çıkardım verdim. Beyefendiye verdikten sonra döndüm. Çalışıyorum. Devam. Kekik alabilir miyim dedi. Ben de döndüm dedim ki abi bu kekikten yenmez. Sen bunu böyle ye. Döndüm gene çalışıyorum. Olsun siz verin dedi. Döndüm dedim ki abi bak ablam buna dedi ki Adana'da nasıl yeniliyorsa bize öyle verin biz öyle yiyek dedi. Bu böyle yenir dedim. Gene döndüm devam ediyorum. Ya sen versene kardeşim parayla yemiyor mu dedi. Baktım bıçağı bıraktım böyle. Kalk yeme dedim. Nasıl yeme? Yeme! Bu kekikten yenmez. Sen demedin mi abla bu Adana'da nasıl yenilirse öyle yiyek diye? Evet dedi. Bu kekikten yiyeceksen kalk yeme. Tamam abi dedi, nasıl yiyeceksek dedi ver öyle yiyek o zaman dedi. 3 tane yedi. E bir anne niye tüketiyorsun ben sana demedim mi yani dedim ya. İnternete de yazmış. Çok lezzetliydi. Çok güzeldi. Usta çok asabi. Asabilikten ilgisi yok bunun yani. Bu yenmez kardeşim. Kekik atılmaz. Bu kadar.